Elbistan Belediyesi tarafından dar gelirli aileler için yapımına başlanılan ücretsiz sosyal konut projesinin başvuruları tüm hızıyla devam ederken vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor.
Bunu devreye sokarlarsa garibanlar için faydalı bir şey yani. Allah razı olsun. Başka yapacak bir şey, diyecek bir şey yok.
Güzel bir proje yani. Çok beğendik. İnşallah hayırlısı olsun.
Memnunuz tabii. Memnun olmaz olur mu? Allah razı olsun. 100.000 kere razı olsun. Şu dünyalar durdukça dursun. Hükümetimizin, yardım edenlerin, milletimizin Allah şu 100.000 kere yaşasın.
Proje kapsamında yapılacak olan 40 dairenin 20 tanesinin yapımı başlarken vatandaşlar ücretsiz konut projesinin başvurularında yoğunluk yaşadı.
Biz de memnunuz. Hepsinden de Allah razı olsun. Belediye başkanımız da neden güzel hizmet ediyor. Sağ olun, var olsun.
Belediyemizin yaptığı bu projeden memnunuz. Bizleri düşündüğü için teşekkür ederiz. İnşallah da çıkar. <laughs> Engelli çocuğum için başvurmaya geldim. Hak sahiplerine Allah yardım eylesin hepimize de. İki sırada bize ne diyeyim. Hayırlı uğurlu olsun.
Başlatılacak olan projeyle dar gelirli aileleri sıcak yuvalarına kavuşturmak isteyen Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, yaptığı açıklamada, amacımız vatandaşlarımızın en kısa sürede yaralarını sararak onları bir nebze de olsa mutlu edebilmektir. Bu amaçla bu tarz projelerimiz devam edecektir İfadelerine yer verdi.
Depremzedeyik malum, ihtiyaçları olanlar, vatandaşlar var. Çok güzel bir şey yani. Belediye, halk beraber güzel.
Vatandaşlar ise emeği geçenlere teşekkürlerini iletti.
Memnunuk, her yönüyle memnunuk. Yaptığı işlerden de memnunuk, bu projeden de memnunuk yavrum. Şimdi ben bakıcı aylığıyla geçiniyorum. Benim oğlum hiç yok, eşim de yok. Bir hasta kızımla benim yavrum. Bir buraya başvuru yapacağım. Nasibimde varsa çıkar, nasibimde da yoksa ne yap?
Bu konuda başvuru yapmak için geldim ve çıkarsa çok mutlu olacağım inşallah. Konteynerde kalıyorum Allah'ın izniyle. Herkese de çıkmasını isterim. Çok teşekkür ederim. Belediyemizin böyle bir açılış yaptığı için çok memnunuz. Allah razı olsun, inşallah çıkması dileğiyle. Teşekkür ederim.